Zihinsel yorgunluğunuzun aşırı çalışmaktan ya da dinlenememekten kaynaklanmadığını size garip gelebilir. Aslında bu yorgunluk günü nasıl başlattığınızla yaratılır ve katlanarak artar. Evet, kahvaltı yapmadan önce bile farkında olmadan enerjinizi tüketmiş olabilirsiniz. Çoğu insan yatağından kalkmadan önce savaşı kaybeder. Ancak uyandıktan sonraki ilk birkaç dakikada yaptıklarınızı değiştirirseniz, yorgunluğun güneşin altındaki sis gibi kaybolduğunu göreceksiniz bir haftadan kısa sürede. Günün ilk anlarında, gözlerinizi açtığınızda ve dünya hala sessizken, önünüzde gelecek 24 saatin en kritik anı vardır. Uyku ile hareket arasındaki bu zamanda zihniniz en savunmasız ama aynı zamanda en güçlü halindedir. Tıpkı yeni sürülmüş bir tarlaya benzer. Tohum ekmeye hazırdır. Peki hangi tohumları ekiyorsunuz? Çoğu insan farkında olmadan bu verimli toprağı en kötü istilacılara teslim eder. İlk tohumların ödenmesi gereken faturalarla ilgili kaygılar, geçmiş tartışmaların hatıraları veya henüz başlamamış görevlerin ağırlığı olmasına izin verirler. Sonuç bellidir. Gün boyunca tepki verir, yangınları söndürür ve kontrol edemedikleri güçlerin etkisi altında kalırlar. Akıl yorgunluğunun öğleden önce bile onları ele geçirmesi şaşırtıcı değildir. 10 yıllar boyunca öğrendim ki gerçek güç sahibi erkekler ve kadınlar asla günü böyle başlamazlar. Telefonu açmak için koşmazlar, radyo ya da dışarıdan gelen herhangi bir ses kontrolü ele almadan önce düşüncelerine giremez. Örneğin Çelik İmparatorluğunu kuran ve binlerce insanın kaderini şekillendiren Andrew Carnegie bana bir keresinde şöyle demişti: "Günün ilk saati diğer tüm saatleri koruyan surdur." Bunu bir generalin kalesini savunması gibi savunurdu ve öyle de olmalıdır. Uyandığınızda kendi zihinsel kalesinizin kapısındasınızdır. Eğer o kapıyı endişelere, gürültülere ya da haberlere açarsanız, savaşa hazır olmadan önce düşmanları kalenize davet etmiş olursunuz. Öte yandan, hiçbir şeyin izniniz olmadan girmesine izin vermezseniz ve sadece yapıcı fikirlerin o anda erişimi olursa, tüm günün tonu böylece belirlenmiş olur. Birçok kişi bu gücü küçümser çünkü ilk saatin sadece başlangıç olduğunu düşünür. Ama öyle değildir. O günün geri kalanının şekillendiği kalıptır. Eğer karışıklıkla başlarsa, karışıklık yayılır, odaklanmayla başlarsa, berraklık çoğalır. İşte bu yüzden birçok kişi tükenmiş hisseder, sahip oldukları en saf enerjiyi, yani ilk saatin enerjisini gereksiz ya da zararlı düşüncelere harcarlar. Aksini yapmak disiplin ister ama hayatta nadir bulunan bir ödül verir. Uyandığınızda kalkmadan önce birkaç dakika sadece düşüncelerinizi izleyin. Kendinize sorun, bugün zihnimin ilk alanını ne doldursun istiyorum? Bu, net bir hedefin hatırlaması, şükran düşüncesi ya da başarılı tamamlanmış bir görevin görselleştirmesi olabilir.
Önemli olan seçimi sizin yapmanızdır, dünyanın değil. Hayatımın çöktüğü bir dönemi hatırlıyorum. Borçlar, kamu eleştirileri, gelecek vaat etmeyen projeler. Uyanıp hemen bu endişelere dalmak cazipti. Ama bunu yaparsam savaşmaya başlamadan yenilgiyi ilan etmiş olacağımı biliyordum. Bu yüzden her güne seçilmiş bir düşünceyle başlamaya zorladım kendimi. Bugün ne olursa olsun hedefime bir adım daha atıyorum. Bu basit seçim sabah sabah tekrarlandığında hayatımı ve itibarımı yeniden inşa etme gücü verdi bana. Düşünün, sabah içtiğiniz ilk yudum su zehirli olsaydı bu bütün gün bedeninizi etkilerdi. Aynı şekilde kabul ettiğiniz ilk düşünce tüm zihinsel enerjinizi etkiler. Bu yüzden o saati bir hazine gibi koruyun. Dış taleplerden kopun. Mektup okumayın, radyo dinlemeyin, zihinsel durumunuzu yükseltmeyen sohbetlere girmeyin. Bu zamanı kim olacağınızı ve karşılaşacağınız zorluklarla nasıl yüzleşeceğinizi belirlemek için kullanın. Çünkü sonunda gerçek basittir. İlk saati kontrol eden günü kontrol eder. Günü kontrol eden ise yavaş yavaş hayatın tamamını kontrol eder. Bu metni çok daha kapsamlı ve derinlemesine bir şekilde genişletebilirim. Stratejik duraklamalar ve özenle tasarlanmış bir ritimle dinleyicinin ilgisini en son saniyeye kadar canlı tutacak güçlü ve etkileyici bir monoloğa dönüştürebilirim. Böylece anlatımınız çok daha ikna edici ve sürükleyici hale gelecektir. Bunu yapmamı ister misiniz? Şükran. İnsanların çoğu şükranı sadece güzel günlerde kalbi ısıtan basit bir duygusal süs olarak görür. Oysa benim için şükran korkunun, şüphenin ve zihinsel tükenmişliğin köklerini kesebilecek keskin ve etkili bir silahtır. Uyanır uyanmaz kullanabileceğimiz en basit, aynı zamanda en güçlü araçtır. Ancak çoğu insan bu gücü boşa harcar çünkü güne eksikliklere, yanlışlara ve henüz başaramadıklarına odaklanarak başlar. Böylece daha ilk adımı atmadan zihnini verimsiz ve kurak bir toprak haline getirir. Yaşam boyunca öğrendiğim en önemli şeylerden biri şudur. Bilinçli olarak gözlerini açtığında sahip olduklarını kabul etmeyi seçen kişi, başkalarının asla anlayamayacağı derin bir avantaja sahip olur. Bu sorunları yok saymak anlamına gelmez. Aksine seni hiçbir zorluk karşısında merkezinden sarsamayacak kadar sağlam bir zihinsel temel oluşturmaktır. Güne, elinde bulunan silahları, bedenini, zihnini, karar verme ve harekete geçme gücünü fark ederek başlamak her şeyi anında değiştirir. Daha önce şikayetlere ve hayal kırıklıklarına dağılmış olan enerjin bir ışık huzmesi gibi odaklanır. Hayatımın en karanlık dönemlerinden birini hatırlıyorum. Yıllarımı verdiğim ve büyük umutlar beslediğim bir proje, son derece aşağılayıcı bir biçimde başarısız oldu. Dostlarım uzaklaştı. Eleştiriler çoğaldı ve herkes yenilmemi bekliyordu. Yenilgi hikayesine teslim olmak kolaydı. Her sabah kayıplarım üzerinde düşünerek uyanmak. Ancak bunun yerine kendime yeni bir disiplin oluşturdum.
Günün ilk dakikalarında hala bende kalan her şeyi, sağlığımı, deneyimlerimi, kararlılığımı ve yeniden deneme şansımı zihnimde sıraladım. Bu pratik zorlukları ortadan kaldırmıyordu ama onlarla yüzleşme biçimimi tamamen değiştirdi. Kendimi bir harabe olarak görmek yerine hala değerli kaynaklara sahip ve yeniden inşa edebilecek biri olarak görmeye başladım. Zihin aynı anda hem korkuyu hem de şükranı barındıramaz. Birisi yer kapladığında diğeri dışlanır. Bu yüzden birçok insan ruhsal yorgunluğa kapılır. Çünkü kalkmadan önce korkuyu beslerler. Uyanır uyanmaz ilk düşüncelerini sahip olduklarına yönelten kişi, duygusal tükenmeye karşı görünmez bir bariyer kurar. Günü koşulların mağduru olarak değil, kimsenin elinden alınamayacak içsel bir zenginliğin sahibi olarak başlatır. Çoğu kişi dünya yükünü omuzlarında hissederek uyanır. Borçlar, iş sorunları, kişisel çatışmalar. Ancak disiplinli bir birey farklı davranır. Eğer bu yüklerin zihninin ilk misafirleri olmasına izin verirse, tüm günü kambur ve bitkin geçireceğini bilir. Bu yüzden önce güç verenleri kabul etmeyi seçer, hayatta olduğunu, harekete geçebileceğini ve her sabahın yeni bir fırsat olduğunu hatırlamak. Bu seçim hayatını tamamen değiştirir. Şükran aktif bir şekilde uygulandığında sadece hoş bir duygu yaratmaz. Önceliklerini yeniden düzenler, düşüncelerini netleştirir ve önceden aşılmaz görünen engelleri aşman için güç verir. Engeller tehdit olmaktan çıkar, büyüme alanlarına dönüşür. Yenilgiler son değil, gelecekteki zaferlere açılan dersler haline gelir. Odak değiştikçe dünya amacına hizmet etmek üzere yeniden şekillenir. Şunu iyi anlamanı isterim. Şükran sadece özel anlarda hatırlanması gereken bir duygu değildir. Güne başlarken zihnine verdiğin ilk emirdir. Herhangi bir haber, ses ya da problem ruh halini etkilemeden önce, temelin bolluk üzerine kurulmalıdır, eksiklik üzerine değil. Çünkü günü şükranla açan kişi, gelecekte ne olursa olsun korkmaz. Ayakta, kararlı ve harekete hazır bir şekilde karşılar. Bu alışkanlığı disiplinle uygularsan, yıllardır peşini bırakmayan zihinsel yorgunluğun dağılmaya başladığını göreceksin. Bu, dünyanın hafiflemesiyle değil, senin güçlenmenle ilgilidir. Ve bu güç sabahın ilk saatlerinde yerleştiğinde hiçbir zorluk seni yıkamaz. Her sabah yapılan şükran pratiği seni endişe ve korkudan koruyan görünmez bir zırh gibidir. Bu, sana dayanıklı bir iç güç sağlar, karşılaştığın her zorluğu aşmana ve yoluna devam etmene yardımcı olur. Zihninin negatif duygularla doldurulmasına izin verme.
Bunun yerine dünyaya şükran gözlüğüyle bak, kendi değerin ve potansiyelin farkına var. Ancak bu şekilde hayatının kontrolünü gerçek anlamda ele alabilir ve ışık ve umut dolu bir yol çizebilirsin. Daha da derinleştirirsek, her sabah erken kalkıp kendine şükranla başlamak sadece zihinsel bir alışkanlık değil, yaşamın tüm alanlarına nüfuz eden bir güçtür. Bu güç stresi azaltır, odaklanmayı artırır ve psikolojik dayanıklılığı geliştirir. İnsan beyninin nöroplastisitesi sayesinde her gün şükran pratiği yapmak, beyninde olumlu sinir yolları oluşturur ve olumsuz düşüncelere karşı bir kalkan işlevi görür. Dahası, şükran ilişkilerini iyileştirir çünkü pozitif bir zihin durumu, çevrendeki insanlarla daha sağlıklı ve samimi bağlar kurmanı sağlar. İş hayatında ise zorluklarla karşılaştığında pes etmek yerine fırsatları görmeni kolaylaştırır ve yaratıcılığını artırır. Unutma, hayatta kontrol edemediğimiz çok fazla şey var. Ancak sabahları hangi düşünceyle uyanacağımız bizim seçimimizdir. Bu seçimi bilinçli yapmak, yaşam kaliteni ve başarını doğrudan etkiler. Şükran seni güçlendirir, umut verir ve ilerlemene rehberlik eder. Bu yüzden her gün şükranla başlamayı bir görev değil, bir ayrıcalık olarak gör. Çünkü her sabah yeni bir hayat fırsatıdır, senin ellerinde ne yapacağına karar vereceğin. Çoğu insan yeni bir güne uyanır uyanmaz, senaryosunu hiç okumamış bir oyuncu gibi sahneye çıkar. Aceleyle giyinir, henüz karşılaşacağı zorluklara nasıl yaklaşacağına karar vermeden hayatın akışına kapılır. Bu yüzden çoğu kişi kendi hayatının başrolü olmak yerine sadece yan karakter olarak kalır. Olan bitene tepki verir, hayallerini ve arzularını gerçekleştirmek için aktif bir rol almaz. Ancak aslında hayatı farklı bir şekilde yaşamanın yolu vardır. Bu yol, ayaklarınız yere basmadan önce, yani gün başlamadan çok önce zihninizde şekillenir. Bu yöntem, zihinsel olarak zaferi önceden görmek ve başarıya ulaşmayı önceden prova etmek demektir. Zihinsel canlandırma, boş hayaller kurmak ya da gerçekleşmesi mümkün olmayan düşlere kapılmak değildir. Bu, yoğun bir disiplinle gerçekleştirdiğiniz, zihninizde hedefinizin net ve ayrıntılı bir görüntüsünü oluşturduğunuz ve bunu gerçekmiş gibi yaşadığınız bir egzersizdir. Örneğin Henry Ford'un anlattığına göre, önemli bir karar vermeden önce her aşamayı zihninde defalarca yürür ve tamamlanmış gibi hayal ederdi. İlk arabasını üretmeden önce her bir parçayı kafasında defalarca tasarlamış ve test etmişti. Fiziksel olarak işe başladığında kafasında şüpheye yer yoktu. Sadece kararlılıkla hareket etti.
Bu yöntem hem ruhu hem de davranışı şekillendirir. Siz hareket etmeden önce kendinizi zorlukları aşarken ve hedefe ulaşırken hayal ettiğinizde zihniniz bu görüntüyü bir tür komut olarak algılar. Korku, ki pek çok kişiyi hareketsiz bırakır, böylece etkisini yitirir çünkü zaferin verdiği his daha önce zihinsel olarak deneyimlenmiştir. Sanki yol daha önceden kat edilmiştir. Gerçek hayatta o yolda yürüdüğünüzde her adım tanıdık gelir, karşılaştığınız engeller ise çoktan zihninizde aşılmıştır. Bir keresinde büyük bir projenin liderleriyle önemli bir toplantım vardı. Tüm başarı onları ikna edebilme yeteneğime bağlıydı. Toplantıdan günlerce önce gözlerimi kapatıp o anı detaylıca canlandırırdım. Toplantı odası, dikkatle dinleyen yüzler, sorulacak sorular ve benim onlara vereceğim güçlü yanıtlar. Kendimi toplantının sonunda teklifimi kabul ederken gülümserken görürdüm. O an geldiğinde hiç heyecanlanmadım çünkü o sahneyi zihnimde defalarca yaşamıştım. Sonuç tam da hayal ettiğim gibi oldu. Maalesef çoğu insan bu güçlü aracı kullanmaz çünkü zihindeki görüntülerin etkisine inanmaz. Fakat gerçek şu ki, insanın fiziksel dünyada başardığı her şey önce zihnindeki bir görüntüyle başlar. Dünyanın en yüksek binası, en hızlı gemisi, en karlı işletmesi, hepsi önce bir hayaldi. Birinin dokunmadan önce görmeye cesaret ettiği bir fikir. Başarılı olanlar ile başarısız olanlar arasındaki fark, bu vizyonu yılmadan koruyan ve sonunda gerçekleşmesini sağlayanlardır. Etkili bir zihinsel canlandırma için netlik gereklidir. Sadece başarılı olmak istiyorum ya da mutlu olmak istiyorum demek yeterli değildir. Nerede olduğunuzu, yanınızda kimlerin olduğunu, ne yaptığınızı, nasıl hissettiğinizi ve o noktaya ulaşmak için hangi adımları attığınızı detaylıca görmelisiniz. Görüntü ne kadar canlı ve ayrıntılı olursa, gün boyunca kararlarınızı yönlendiren sessiz bir rehber olur. Bu egzersizi ne zaman yapmanız gerektiğini merak ediyorsanız, cevap basittir. Dünya sizi dikkatinizden önce henüz uyanmamışken, sabahın erken saatlerinde. İşte o zaman zihniniz en açık haldedir ve oluşturduğunuz vizyonu en kolay kabul eder. Aynı zamanda bu saatlerde günün getireceği zihinsel yorgunluğa karşı kendinizi korursunuz. Çünkü gününüzü net bir hedefle ve güçlü bir inançla başlatmış olursunuz. Siz de deneyin. Yarın sabah yataktan kalkmadan önce karşılaşmanız gereken bir zorluğu seçin. Gözlerinizi kapatıp kendinizi o zorluğu özgüvenle aştığınız anı detaylarıyla zihninizde yaşayın. Kararlı tepkiler verin, etrafınızdaki insanların olumlu karşılıklarını görün ve başarmanın verdiği tatmini hissedin. Bunu 7 gün boyunca tekrarlayın. Sonra fark edin, korkularınızın nasıl zayıfladığını, tereddütlerinizin nasıl yok olduğunu ve harekete geçme gücünüzün nasıl arttığını.
Çünkü kendini zaferde defalarca görmüş bir insan, mücadeleden korkmaz, sadece harekete geçer. Dünya henüz uyurken sessiz ve güçlü bir enerji vardır. Az kişi bu enerjinin farkındadır ve daha da az kişi disiplinle bunu kullanabilir. Sanki hayat, ilk güneş ışınları toprağa değmeden önce kalkmayı göze alanlara bu özel zamanı bir armağan olarak sunar. Bu anda dış dünyadan gelen dikkat dağıtıcı sesler yoktur, acil işlerin baskısı sizi rahatsız etmez. Orada sadece siz ve zihninizin derinliği vardır, kendi başarı hikayenizi inşa etmek için en değerli anlar. Zihniniz, istediğiniz şekilde şekillendirebileceğiniz sınırsız bir özgürlük alanıdır. Daha önce bunu deneyimlememiş olanlar, erken kalkmayı yalnızca bir fedakarlık olarak görebilir. Sanki beden henüz hazır değilmiş gibi yataktan koparılmak zorunda kalmak anlamına gelir. Ancak gerçek bundan çok daha derindir. Erken kalkmak, benim sessiz avantaj dediğim şeyi elde etmekle ilgilidir. Günün ilk anlarında diğerlerinin henüz harekete geçmeyi düşünmediği sırada siz çoktan ilerlemiş olursunuz. Bu avantaj, yarışa birkaç metre önde başlamaya benzer. Diğerleri hareket etmeye başladığında bile siz çoktan liderliği ele geçirmişsinizdir ve bu durum size derin bir güven ve sakinlik verir. Dağlarda yaşadığım ve en zorlu işlerimden bazılarına odaklandığım günleri hatırlıyorum. Sabahın ilk saatlerinde soğuk cildi delerdi. Bu soğukluk çoğu zaman dayanılmazdı. Fakat bu sert hava beraberinde tarif edilemez bir berraklık getirirdi. Sis tarlaları örtüyorken ben zaten sayfalarımın önünde oturmuş, gün içinde çok nadir yakalayabildiğim netlikte fikirlerimi yazmaya başlamıştım. Dış dünyadaki sessizlik, konsantrasyonumun bölünmemesini sağlıyor, bir nevi büyülü bir atmosfer yaratıyordu. Güneş doğup insanlar günlük rutinlerine başlarken ben çok sayıda kişinin bir günde yapabileceğinden çok daha fazlasını üretmiş oluyordum. Bu erken saatler sadece saat diliminde ekstra zaman eklemekten çok daha fazlasını ifade eder. Çünkü bu zamanlar saf ve değerlidir. Zihniniz dinlenmiş, arınmış ve derin düşüncelere dalmaya hazırdır. Gürültü veya dış etkiler olmadan düşünceyi en verimli şekilde kullanma şansınız olur. Bu anlarda önemli kararlar netlik kazanır, karmaşık problemlerin stratejileri yavaşça ve acele etmeden hazırlanabilir ve değerli fikirlerin gelişimi için uygun zemin oluşur. Bu durum, size ait özel bir düşünce laboratuvarına sahip olmak gibidir. Her harcanan dakika çok daha büyük sonuçlar doğurur. Ancak ne yazık ki pek çok insan hayatını günü karşılayarak geçirir, günü yönetmek yerine ona tepki verir. Onlar çoğunluğun uyandığı zamanda ya da hatta daha geç uyanırlar ve kendi iç dengelerini kurmadan başkalarının taleplerine maruz kalırlar. Bu durum onları savaş alanının ortasında silahı keskin olmayan, planı olmayan askerler gibi konumlandırır.
Erken kalkan ve şafağın sessizliğini hazırlık alanı olarak kullanan kişi ise bu savaşa tam donanımlı olarak girer. Ve her gün tekrarlanan bu fark sadece daha verimli bir çalışma temposu sağlamakla kalmaz, tüm yaşam boyunca süren büyük bir avantaj oluşturur. Başarıya ulaşmış çok sayıda kişiyle tanıştım ve onların pek çoğu başarılarının büyük kısmını erken kalkma alışkanlığına bağlamaktadır. Bunun sebebi doğal olarak daha enerjik olmaları değil. Sadece günün ilk saatlerinin kesintisiz, dış etkenlerden uzak ve verimli çalışma için tek zaman dilimi olduğunu anlamış olmalarıdır. Örneğin Thomas Edison, projelerini planlamak için mutlak sessizlik zamanlarını çok önemserdi. Genellikle sıradan bir gün başlamadan önce çalışma ortamından çekilirdi ki düşüncelerini kesintisiz biçimde organize edebilsin. Size basit ama hayatınızda derin etkiler yaratabilecek bir meydan okuma sunmak istiyorum. Önümüzdeki 7 gün boyunca alıştığınızdan tam bir saat daha erken uyanın. Bu ekstra saati postaları yanıtlamak, haberleri kontrol etmek veya küçük işlerle ilgilenmek için harcamayın. Bunun yerine eğer tamamlanırsa hayatınızın yönünü değiştirebilecek bir işe odaklanın. Bu bir konuyu derinlemesine öğrenmek, bir proje geliştirmek, bir iş planlamak ya da ayrıntılı bir hedef yazmak olabilir. Yalnızca bir hafta içinde ilerlemenizin gözle görülür olduğunu, enerjinizin, zihinsel netliğinizin ve özgüveninizin arttığını fark edeceksiniz. Çünkü siz dünyadan önce başladığınızda sadece zamanın sizin tarafınızda olması söz konusu değildir. Hayatınız kendi ritminizde akmaya başlar. Zaman geçtikçe her gün tekrarlanan bu sessiz avantajın sizi yalnızca önde tutmakla kalmadığını, aynı zamanda kendi kaderinizi kontrol etmenin ne anlama geldiğini tamamen yeniden tanımladığını fark edeceksiniz. Önünüzdeki günleri berrak ve güçlü mü yoksa yorgun ve karmaşık mı geçireceğinizi belirleyen en önemli faktör, sabahın ilk saatlerinde nasıl hareket ettiğinizdir. İşte o anda günün ve dolayısıyla hayatınızın tohumlarını ekersiniz. Eğer zihninizi koruyup minnettarlıkla besler, zaferinizi gözünüzde canlandırır ve dünyadan önce harekete geçerseniz, zihinsel yorgunluğun artık hayatınızı ağırlaştıran bir yük olmadığını, sadece uzak bir anı olduğunu göreceksiniz. Buraya kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Sıradaki video ekranınızda sizi bekliyor. Hemen izleyin ve birlikte bilgelik yolunda bir basamak daha çıkalım. Yarın, bugün olduğunuzdan en az %1 daha iyi olun. Orada olacağım ve sizi bekliyor olacağım.